Hele hoş geldin Durmuş Avşar kardeşim.
Hoş bulduk vallahi. Ne diyorsun oğlum?
Vay bayağıdır görüşemiyor. Gittin kayboldun. Nerelere gittin Durmuş kardeş ya?
Nerelere? Gittin ama gelemedin tez var.
Vallahi millet senin sesini çok beğendi biliyor musun?
Beğendim iyi, beğendim iyi.
He vallahi bak çok beğendiler.
He,
Hatta istekleri bile var da onlar sonra şimdi sen bize güzel bir makam söylüyorsun.
söylerim o hadi.
Ne ne söylüyorsun kardeşim?
Şey söylerim işte o.
Aşık Durmuş Avşar'dan ne dinliyor şimdi?
Güzeller İstanbul'a Ankara'ya çekile diye.
Hadi söyle bakayım.
Bahçeden açmıştır o ki güller, kızanın oldu bizim komşular eller. Uzak kaldık aylın dönemem yollar, hanın Ankara'ya geldiğim zaman. Al şu mendilinden hatıra kalsın, ağlayıp gözyaşlarını sildiğin zaman. Yığıla taşı bizim yörüklü yığıla, saramış yığıla, kötü koy yığıla. Güzeller de İstanbul'a Ankara'ya çekile, koyda kimse kalmaya çekile. Sen derdin durmuş kadar alırım, senden ayrı kalsam bir gün ölürüm. Cehennemden olsam bir gün gelirim, kız niye gelmedin asker olduğum zaman. Al şu mendilimden hatıra kalsın. Asker yıkıla taşı bizim çayan yıkıla, topuzun koyu yıkıla, taybı yıkıla. Yıkıla taşı bizim yerce yıkıla, tulun koyu yıkıla, yamadı yıkıla. Güzeller de İstanbul'a Ankara'ya çekile, koyda kimse kalmaya çekile. Bu kadar. <laughs>
Çok güzel. Ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel. İnşallah öbür geldiğinde biraz hastasın, rahatsızsın. O yüzden heyecan meycan var.
Şu motoru da söyleyeyim, motorunu.
Söyle bakayım hadi bir dur dur. Şunu kapatak bir daha motoru söyle. Bir dakika bekle.